Tamam tamam hadi bay bay. Ya beni bıraktınız da niye buraya kadar getirme? Ama içeri kadar getirmediniz ki, arabaya tabii sokamazlar. Bakayım güzellik salonunda neler varmış. Uf, kıza bak. Kesinlikle ben de güzel olmalıyım. Hemen şurada giyineyim. Ne giyinsem? Güzel olmalıyım. Güzel olmak için neler almalıyım? Şuna bir bakayım. Ya güzel değil, hiçbir şey yok. Bunu alayım en iyisi. Ah tamamdır. Ben bunu seçtim. Şimdi bir tırnaklarımızı, bir yüzümüzü yapalım. Aa, tövbe. Ya hemen şöyle bir makyaj, şöyle yüzümüze makyaj yapalım. Şöyle bacık bacık üstüne dağıtayım. Şu nasılmış bir bakayım. Aa, bu çok kötü. Bu aşırı kötü. Bu çirkin. Çirkinlikten ölmüş. Bu kesinlikle çirkinlikten ölmüş. Bu iğrenç. Of, lütfen güzel bir makyaj yapın. Heh, bu güzel. Şuradan bir bakayım. Çok güzelim. Tamam. Şimdi geldik tırnak yapmaya. Ah. Ay kötü oldu ya. Birazcık kutsa yapalım. Yoldu yapalım ya. Yoldu yoldu. Bunu bırak. Yoldu yapalım. Yoldu. Ha neyse bundan yaparız artık. Ay bu ten rengi değiştirme miydi? Pardon ya. Benim ten rengim ne? Ha? Buydu galiba. Ha, ama tırnaklar da değişiyor. Tamamdır. Birazcık daha koyulaştıralım. Benim asıl ten rengim bu. Tamamdır. Ay ne yaptım ben? Tekrardan şöyle yapalım. Tamamdır. Of ya. Hala bitmedi mi? Şöyle çanta bakayım. Bir tane yok, bu kötü. Bundan bakayım. Buna bakacağım, buna bakacağım. Bunu bırak. Bu ne değil? Ha şuradan bir kırmızı yapalım. Ay siyah değil, kırmızı yapalım şunu. Şöyle bir saç baktıralım. Bir saç bakalım. Ne güzel olur ki bana.
Birazcık kırmızı ten yapalım. Tamamdır. Şöyle bir bakalım neler var daha. Ay niye? Tamam, şöyle küpe bakalım. Ha, şu güzelmiş. Ama küpe gözükmüyor. Yani küpeyi takmadık galiba. Şimdi mi taktık kız? Bakayım, bu küpe niye gözükmüyor ya? Kızım. Ha, gözüküyor buralarda. Dur bakayım, bu şimdi gözükecek mi? Yok, şimdi gözükmüyor. Şunu şöyle yapıyorum. Tamamdır. Bir gözlük bakalım şöyle. Tamamdır. Gözlük ne olabilir? Kötü. Bu iğrenç. Bu iğrenç. Ha, bu birazcık iyi. Ah, bu tamam. Yakıcı. Tamamdır. Şimdi bir ayakkabı seçip gidelim. Güzel bir ayakkabı yok ya. Şunu bir seçelim. Yok ya, ben bunu sevmedim. Ben bunu çıkaracağım. Ay, ben bunu sileceğim. Ya ben bunu sevmedim ama. Şöyle bari yapalım da. Gidelim. Bakalım bizi sevecekler mi? Şöyle telefondan dansımı da ayarlayayım. Poses. Dans 2 nasıl? Bu bir dans. Dans 3 nasıl? Yok, dans 4 nasılmış? Dans 5 yok. Dans 6 yok. Dans 7 yok. Poses yok, bu kötü. Poses 2. Poses 3. Bu kötü. Poses 4. Poses 5. Poses 6. Poses 7. Poses 6 olsun. Tamam. Ama burada yere oturuyorum. Asla kabul etmem. Ha, bu güzelmiş. Tamam. Oylasınlar da şunu ben geçeyim. Lütfen bana da oy verin. İlk ben gideceğim ya. Sana ne? Ben gideceğim ilk. Şöyle bir daha bakalım. Bu güzel. Tamam, bu gitmiyor. Oylama da bu bitmiyor. Uf. Ya gidin artık. Ben de buradayım canım. Bu niye gitmiyor acaba? Arkadaşlar. <laughs> Birazcık öyle konuşmadım arkadaşlar diye. Çünkü böyle birazcık daha güzel olsun diye. Şimdi gireceğim birazdan arkadaşlar ama izin vermiyorlar. Ya ben gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Ya bunlar İngiliz arkadaşlar ya, İngiliz.
Kaç veriyorsunuz ya? What? Ay ben anlamıyorum hiçbir şey. Hı. Ya gitsene kız. Oy vermediler daha bana. Lütfen oy verin hanımefendiler. Kaç diye sordum. Kıç, kıç, kıç. Allah. Of ya. Bilmem artık bana. Yoksa çıldıracağım. Telefonu nasıl renklendirelim? Ben de bir bakayım. Şöyle bir çıkalım buradan. Hani yazmıyor ya. Neyse kapat. Ya kaç kaç. Şöyle bir daha söz bakayım. Oo. Oy, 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 git git git. Ben oturayım. Ben yürüyeyim. Şimdi. Tövbe. Ne diyorsun kızım? İki tane boş yer var. Tövbe geç ya. Uf tamam geç. Ay geçmiyorsan ben geçerim. Bunlar niye gelmiyor? Onda 0. Hiç güzel değil bence. Hiç de güzel değil ya. Şöyle ilk başta ondan 9'dan şöyle 10 yapalım.
Ya ben de gidiyorum ya. Birazcık karakter değiştireceğim. En iyisi ben de gideyim. Arkadaşlar şu an jüri olduk. Çok kötüydü bence. Bir reset çekeceğim arkadaşlar. Çünkü ben ayakkabı takmayacağım. Ben ayakkabı takmayacağım için reset çektim arkadaşlar. Bu nasıl yaptı onu? Neyse. Tamamdır. Şimdi gidiyorum. Şöyle güzel bir şeyler yapalım. Arkadaşlar şu an güzel bir şeyler yapacağız. Ay. Ay kötü. Ay bu nasıl? Bu mükemmel. Bunu alıyorum. Tamam done. Tamam şöyle bir 100 alalım. 3 alalım. Ha şöyle. Saç alalım. Şöyle havalı bir saç olsun. Pembik o. Ay niye böyle düzgün yürümüyorum ki? Ha ayakkabı olunca mı düzgün yürüyorum? Bakayım ayakkabını, yürü bakayım yürü. Benim üstüme niye aynısını taktın? Benim üstümün aynısını takamazsın. Ayakkabı taktığımızda mı oluyor bakalım. Pembe bulayım bari. Pembe. Hayır ya. Nasıl düzgün böyle güzel yürüyoruz ki? Anlamadım. Neyse. Ay hemen dans kit seçiyorum. Kaç veriyorsun acaba? Kaç? What? <laughs> Teşekkürler. Şöyle emotu siliyorum. Kapatıyorum ve ben de geliyorum. Lütfen düzgün olan. Şurada sizi bekliyoruz. Kimse gelmiyor ya. Bilmiş bilmiş bak.
Neyse ben gideceğim odama. Ah şöyle. Biraz müzik gelsin. Ben de şurada oturayım. Hı. Bu da oturdu. Herkes kombinine göre renk yapıyor. Benim kombinim pembe. O yüzden pembe renk yaptım. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk ne? Benim gökkuşağı, pembe, mor ve kırmızı. Yani ayrıca bütün renkler. Tam olarak yani kısaca tüm renkler diyebilirim. Neyse ben bir gideyim. Arkadaşlar bu videomdan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Like like like. Like.